Evet. Bugün 11 Nisan 2025 ve Zonguldak'ta 1. Ağır Ceza Mahkemesi hukuku ayaklar altına aldı. Hukuku çiğneyen bir karar verdi ve aynı zamanda hukuksuz şekilde adil yargılanmanın ihlaliyle, tarafsızlığın ihlaliyle bu ülkede bir geyik vursanız 4 yıl ceza alacaksınız. Ve bir adamı yakarak öldürmenin cezası 5 yıl 8 ay. Ve bunun savunmasının yapılmasına müsaade dahil başından sonuna kadar SEGBİS'te kayıt altına alınsın. Yani ses kaydımız alınsın. Söylediğimiz bir şeyi söylememiş gibi çıkmayalım. Söylemediğimiz bir şeyi de söylemiş gibi çıkmayalım diye SEGBİS'te kayıt altına alınsın demiş olmamıza rağmen SEGBİS kaydını reddettiler ve her cümleyi teker teker yazdırdık. Her cümleyi teker teker yazdırdığımızda bu sefer mahkemenin yürütmekle görevli başkan ne demiştiniz avukat bey? Ne demiştiniz avukat bey? Ben dedim ne dediğimi hatırlamıyorum. Eğer ne dediğimin direkt olarak geçmesini istiyorsanız SEGBİS kaydı açarsınız. Ve tam da bununla alakalı Zonguldak şu an 2 derece. Soğuk, rüzgarlı. Müvekkilimin evlatları birisi ayağı yok, birisinin kulakları duymuyor, yardıma muhtaç vaziyette dememize rağmen bu cümle arada kesildi. Karşı taraftaki sanık müdafilerinin sataşmalarına rağmen bu sataşmanın içerisinde bu buraya bizim aklımızda dalga geçmeye gelmiş demesine rağmen bu beyanatı ifademiz araya girilmesine rağmen bu beyanatı geçmedi ve ben kendisine sıranızı bekleyin, sizin de sıranız gelecek dememe rağmen sadece benim sıranız gelecek cümlemi alıp sonra itiraz etmemin akabinde bu duruşmada ifadelerimi, savunmalarımı yarıda kesip müvekkillerimin hiçbir avukatı olmadan duruşma salonunda dışarı çıkarmama hukuka ve hakkaniyete aykırı karar verildi. Müvekkilim ellerinde para çantasıyla bana para teklifi verdiler. Evimin önüne kapısına kadar geldiler demesine rağmen bu ifadesi duruşma zaptının içerisine geçirilmedi. Resmen bugün Zonguldak'ta hukuk öldürüldü, hukuk katledildi ve bunun Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne kadar yolu var. Bu yapılanı kesinlikle kabul etmiyoruz. Zaten ilgili heyet hakkında görevi kötüye kullanmadan resmi belgede sahtecilikten haklarında suç duyurusunda bulunduk. HSK'ya bildirimde bulunduk. Ve burada bu tutanakların hepsiyle duruşma salonundaki bütün tanıklarla birlikte, yaşananların tanıklıklarıyla birlikte, bu imzalarla birlikte ayrıca o şikayete de ek yapacağız. Bugün hukuku katlettiler. Göz göre göre 3 tane bakıma muhtaç çocuğu, bir tane Türkçeyi bile az bilen bir anneyi babalarından ve kocalarından ayrı bıraktılar. 5 yıl 8 ay ne demek biliyor musunuz? 5 yıl 8 ay şu an yattıkları sürede sayılırsa 3 ay sonra bu kişilerin tahliye edilmesi. 3 ay sonra bu kişilerin tahliye edilmesi adeta Zonguldak 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nin bu sanıklara vermiş olduğu bir ödüldür.
Bu sanıklara vermiş olduğu bir ödüldür. Bu Zonguldak'taki kaçak maden ocaklarındaki cinayetin bitmeyeceği anlamına geliyor. Emsal kararın verilmeyeceği anlamına geliyor. Bundan sonra Zonguldak'ta daha fazla ölüm olacağı anlamına geliyor. Yazıklar olsun. Biz bu sürecin sonuna kadar müvekkilimiz de istiyor şikayetçi olmamızı. Ben kendi şahsım adına şikayetçi oldum. Müvekkilimin adına da şikayetçi olacağım.